Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Bugün Ford Escort'la birlikteyiz arkadaşlar. Focus motor, sedan kasa gerçekten Escort'lar içerisinde en çok beğenilen, tercih edilen, plastik manifold diye de adlandırılan motora sahip olan aracımız. Bununla birlikte aynı Focus motordan bir tane daha var arkadaşlar. O da kırmızı renk. O hatchback, bu sedan arkadaşlar. İkisi de hazırlanıyor. İkisi de şu an tertemiz bir hale gelecek. Bunların hemen alış videolarıyla da başladık. Önce hangisi yayına girer bilmiyorum ama belki bu girer önce. İkisinin de alış videosu hemen peş peşe gelecektir. Sonrasında işlemlere başlayacağız. Şimdi biliyorsunuz, hiç izlemeyenler için şundan bahsedeyim. İlk videomuzda aldığımız hali, üstündeki tozuyla, pisiyle, her şeyiyle nasıl beğendik, nasıl aldık o videoyla başlıyoruz. Bu videoda bir de eksiklerden bahsediyoruz. Diyoruz ki burası eksik, burası noksan. Bunları da sonrasında tamamlayıp hazır ettik. Bayram öncesi sırf arabalar size yetişsin diye parıl parıl haliyle son videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arabamızda ne eksik? Öncelikle bunlardan bir başlayayım. Boyası arkadaşlar gördüğünüz üzere komple boyanmış tabii ki. Komple boyası var ama çok fazla solmuş. Bakımsızlıktan ötürü diyeyim, pis görüntüden ötürü çok fazla solmuş. Bir de biliyorsunuz koyu renklerde solma vesaire bakımını güzel yapmazsanız yaşayabildiğimiz şeyler. Güzelce bir rengini şöyle canlı canlı bir hale getireceğiz arkadaşlar. Onun haricinde yürüründe, mekaniğinde vesaire çok fazla bir işimiz olacağını zannetmiyorum. Yine kontrollerden geçecek ama aldığımız abimiz sağ olsun güzel bakmıştı aracına. Motoru yürüyeni gerçekten tısır tısır güzel bir konumda arkadaşlar. Bu aralar biliyorsunuz Focus motorlar çok kıymetli. Yani bu arabalardan tutup da 180'lere 190'lara da alabiliyorsunuz. İşte o bantlarda genelde CFI, tek nokta enjeksiyon, sıralı sistem LPG'si olmayan araçlar görüyorsunuz. Bunlar artık 200'lerin üzerinde rakamlara gidiyor. Kasası temiz, düzgün, işte 220'ler 230'lar artık konuşulur moda geldi. Bu arabayı da işte mekanik işler bittikten sonra tekrar <laughs> ilanlara bir bakacağız tabii ki. Yani o kadar hızlı yükseliyor ki inanın ilana koyarken tekrar son dakika bir kontrolünü yapıyoruz. Yine makul fiyatlarla tabii ki yazacağız. Arabanın hakkı, ederi, değeri olan rakamlarla. Şimdi eksiklerinden bahsetmeyle yine devam edeyim arkadaşlar. Arabamızın jant kapakları kötü durumda. Bunlar bir temizlendikten sonra ya bir boyarım ya da değiştiririm. Onu temizleyince göreceğiz. Kırık çatlak varsa değiştiririz. Yoksa boyarız, geçeriz. Onun haricinde kasanın genel aksamı iyi. Hiçbir yerinde bir şey yok. Bir şu çamurluğun üstüyle şu alt kısmında var biraz artık boyanan atıklaşma kısmı. O boya atıklarını da çıkartacağız arkadaşlar.
Kasanın genel aksamında sedan, çok geniş bagaja sahip sedan kasamız arkadaşlar. Muayenemiz yeni. Arabanın öyle artıları da söz konusu. Ayağındaki lastikleri iyi ve yeni. Lastiklerin daha dişleri mişleri gayet sağlam ve güzel. Onun haricinde başka ne eksiğimiz var? Şöyle genel olarak kasayı dolaştığımızda ciddi bir temizlik eksiği var arkadaşlar. Ciddi bir parlatma eksiği var. Döşemeler orijinal döşemesi. Üstünde sadece ön ikide minder tarzında bir şey var. O minderler sökülecek. Orijinal döşemeyi de göreceksiniz. Sonrasında ön tamponda ufak tefek şuralarda var atılmalar. Onlar da hepsini tıslayacağız. Onların hepsi de düzelecek. Arabamızın genel aksamı bu şekilde arkadaşlar. Ezan da okunuyor bir yandan. Mümkün mertebe sesimi duyurmaya da çalışıyorum. Hava kararmak üzere, yağmur yağmak üzere. Birazcık da elimi çabuk tutmaya çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim, bu arabanın Focus motoru olmasının artısını bilen biliyor arkadaşlar. Plastik manifold diye geçen Focus motorumuz gerçekten çok büyük bir artı. Bunun zaten en çok dikkatimi çeken kısmı o oldu. Bir de bununla bir anahtar göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle yakına geleyim, yakından göstereyim. Arabanın orijinal anahtarı duruyor arkadaşlar. Yani şu an kaç tane Escort alıp sattım. Şu anahtardan daha elime hiç gelmemişti. Şöyle görünüyor değil mi net bir şekilde? Bu anahtardan daha elime hiç gelmemişti. Üstü tuşlu anahtar arkadaşlar. Burası böyle tuşlu. Yani şu orijinal anahtarı bile henüz duruyor arabanın. Daha 2025 muayenesi var. İşte aküsünün garantisi devam ediyor. Gerçekten mekanik anlamda çok güzel bakılmış bir araba. Temizlik ve noksanlık açısından işte eksiği noksanı var. Bunları da biz gidereceğiz. Bunun haricinde neler yapabiliriz? Üzerine neler devam ettirebiliriz konusunu tek tek şöyle geçersek arkadaşlar. Tampon dedik. Sonrasında bu jant kapaklarını söyledik. Bu güneşlikleri ben aslında bakarsanız sevmiyorum arkadaşlar. Yani bunlar çok hoşuma giden şeyler değil. Ama birçok kullanıcı yani işe yarar mı? Evet, işe yarar. Camı şu seviyede açtığınız zaman kesinlikle rüzgar ya da toz pislik görmeden rahat bir şekilde camı açabiliyorsunuz. O yüzden kullanışlı ama görüntüde ben çok seven biri değilim. Ama siz kullanışlı bir şey olduğu için ve üstünde ekstra şunlar da az para değil çünkü bugün. Onlar da üstünde ekstra olarak durduğu için sökmeyeceğim. Yine siz sevenler kullanabilir, sevmeyen sökebilir. Onun haricinde dediğim gibi bu arka çamurluğun bu kenarları var. Onlar yapacağız. Onun haricinde tozluğundan paçalığına hepsi yerli yerinde ve gayet güzel bir şekilde duruyor. Şöyle içinden de bir bahsedelim. İçinin de yani şu kapısı, kapanışı, açılışı her şey yerli yerinde arkadaşlar. Şöyle gösterirsem kapının kapanması, açılması gerçekten güzel, yerli yerinde. Kapı döşemelerinden çok hoş. Bir şu altın şeyi yok. O düşmüş. O da takacağız arkadaşlar. Onu ben yenileyeceğim. Şöyle şunu alayım. Yağmurda da kalmasın. Şöyle iç kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya bir minder takılmış.
Hatta diğer minderi de ben hemen şöyle arkaya doğru çevirdim. Çünkü minder sevmiyorum ve şu yanları bastırdığı için şu lastikleri iz olabiliyor. Hemen çıkardım onu. İzler yaşanmasın, sorun olmasın diye. Hemen şuradan bir geri çekersem göğüs gösterge aksamı gerçekten yerli yerinde ve çok düzgün arkadaşlar. Şöyle şurada orta konsolunu falan göstereyim ben size. Vitesi vesaire gerçekten güzel. Tuşları yenilenmiş, tuşlarda çalışılmış. İşte el frenimiz o da gayet güzel, yerli yerinde. Paspaslarımız yeni. Bir temizlikten geçer, yırtığı varsa değiştiririm. Yırtığı yoksa biliyorsunuz değiştirmiyorum. Onun haricinde depomuz da dolu. <laughs> Onu da göstereyim. Yarım depomuz da dolu arkadaşlar. Bu üstündeki kaplama vesaire bu da güzel olmuş. Amblemimiz vesaire üzerinde. Ortada bir kolçak takılmış arkadaşlar. Kolçak da güzel. Yani kullanımda bir kolaylık katıyor. Orijinal dışı bir şey. Benim çok yanaşmadığım şeyler ama sonuçta güzel. Şöyle tavanını falan gösterirsem arkadaşlar. Tavan gerçekten çok temiz ve düzgün. Hiçbir yerinde öyle yırtık pırtık bir şey söz konusu değil. Gayet güzel bir şekilde duruyor. Güneşlikleri olsun, tavan olsun. Şöyle gimbal'ı şöyle ağır ağır çevirirsem. Şöyle güneşliklerini de göstereyim. Güneşlikleri de gayet güzel, yerli yerinde. İşte ufak tefek temizlik noksanları var arkadaşlar. Onun haricinde hiçbir yerinde hiçbir şey yok. Gayet güzel. Kapı döşemelerinden ben gerçekten çok hoşnut kaldım. Kapı döşemeleri ekstra bir dikkatimi çekti. Bakın burası bayağı iyi. Şu diğer tarafında sadece şu altta kalan, şurada gördüğünüz şu altta kalan halı kısmında, keçe kısmında bir noksanlık var. Onu da ben değiştireceğim biliyorsunuz. Ses sistemi güzel bir teyp takılmış. AUX'lu, yine bağlantılı vesaire. Güzel. Herhangi bir sesle de yana da sorun yok. Arkada iki tane ovalimiz var. Önde iki tane kapı hoparlörümüz var. Sesten yana da mutlu eder. Gördüğünüz gibi sıralı sistem arkadaşlar. Atiker bu da yeni takılmış zaten. Tüpü falan arkada arkadaşlar. O da gayet güzel. Yani bu sistemde gayet hoş ve temiz duruyor. Atiker'den ben memnunum. Bunların çoğunda da zaten Atiker çıkıyor. Gayet de bugüne kadar bir sorun yaşamadım. Ne binmede ne işte gaz tüp arası geçişlerde. Bunların en kıymetlisi işte Focus motorlarda enjeksiyonlu sistem olduğu için arkadaşlar sıralı sistem LPG oluyor. Yani bunu gördüğünüzün ya EFI 1'dir ya da Focus motordur. Bunun haricinde bir de bir detay daha vardı. Ben size onu da göstereyim. Evet, bir de Focus motorla ilgili arkadaşlar şu panjuru daha önce de söylemiştim. Yine bilmeyen arkadaşlar için bir ön bilgi olsun. Bu panjur Focus motorun kendi panjurudur arkadaşlar. Diğer nikelajlı olan panjurlar eğer sonradan değiştirmediyse orijinal Focus'larda bu çıkar. Tek nokta ve EFI'de diğer nikelajlı olan çıkar. Ama sonradan değiştiriliyor. Hatta bunu beğenmeyip nikelajlıyı beğenenler var. Mesela diğer Escort'umuzda Focus motor olmasına rağmen nikelajlı daha güzel durduğu için o değiştirilmiş. Nikelajlı olarak takılmış. Bu şekilde bir sürü ayırt edebileceğiniz nokta var. En önemlisi motor aksamı biliyorsunuz. Ford'un en kıymetli şeyi motorudur. Genel teknolojik olarak yeterli bir donanıma zaten sahip. Aksentler vesaire gibi boş değil bu arabalar. Dolu. İşte hidrolik direksiyon olsun, cam otomatikleri olsun. Bunlar gayet yeterli ve keyifli. Bu model yılı için baktığımız zaman bir de enjeksiyonlu motor Girdiği zaman devreye zaten fazla fazla yeterli oluyor arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Yağmur da yağmaya başladı. Artık videoyu da keseyim. Alış hali bu şekildeydi. Arabanın genel için dışını gördünüz. Bir de biz temizledikten sonra, bizim elimizden geçtikten sonraki halini görün. Bu orijinal anahtarlı Escort'umuz kısa bir süre içerisinde ilana hazır olacak. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere.